Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Demir var.
Evet.
Küçük misafir çocuğu. Evet.
Ya.
Ama ben seviyorum yani. Herkes sevmez ya.
Evet, bu benim kankam. Abu dedik kıllı bacak kankam.
Evet. Benden 3 yaş küçük.
Küçük. Ne? Ben 8 yaşındayım ya.
Ben de 11.
Bana ne? Uy.
Neyse arkadaşlar hadi. Şimdi
Dünyanın en korkunç videolarını izleyeceğiz.
izleyeceğiz ama şöyle bir şey var.
Ama ilk önce bir challenge yapacağız. Taş kağıt makas yapacağız.
Evet, taş kağıt makasın kaybedeni
Nasıl ustayım?
evet. <laughs> Taş kağıt makasın kaybedeni videoyu kulaklıkla takıp, bu arada diğer kulaklık da burada hemen yanımızda, bu çok daha fazla ses verdiği için bunu getirdik.
Ben ya yok ya, bunu.
Yok yok. Tamam.
Ya.
Demir bununla, ben onunla. Tamam mı?
Aa! Hatta ben bunu takayım sen
Hayır, şimdi daha şey değil bu. Daha aktif etmedim bunu.
Hadi şimdi taş kağıt makas.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Taş kağıt makas yapacağız. Hadi hadi.
Ben yeneyim ben ya.
Tamam hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hayır.
<laughs> 1-0.
Arkadaşlar.
1-0.
Hadi bakalım, ben izleyeceğim şimdi. Hadi geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, birinci videomuz. Hadi bakalım. Korkuyorum.
10. videomuz var.
Try to scare me?
Ya bunu izledik ya.
Okay, try.
Bir daha.
İzledik.
Ama ben her seferinde korkuyorum.
Ya.
Abi bak ben korkuyorum. Harbi korkuyorum. Arkadaşlar.
Sesi sıfır yap. Sesi sıfır yap.
Yok ya, o zaman da eğlencesi kalmaz. Neyse hadi bakalım. Kamerayı yine büyüttüm. Çıkardım kulaklığı. Hadi bakalım. Taş kağıt makas. İkinci bölüm.
Taş kağıt makas.
Hayır ya. Yine yenildim.
Yes.
Yenildim. Devam. Hadi bakalım. Hadi bir daha izliyorum. Allah arkadaşlar bir dakika, yanlışlıkla şey yapmayayım. Evet şimdi ikincisini izliyoruz. Hadi bakalım. Abi bu çok korkunç.
Ya ne korkunç ya.
Neyse. <laughs> Hadi hemen diğer taş kağıt makasa geçelim. Evet hadi bakalım.
Taş kağıt makas.
Ya yine mi? Abi yine mi? Arkadaşlar üçüncü sefer bu sefer.
Yes.
Oha neyse hadi ben yine videoyu izleyeceğiz galiba zorla. Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Bu kadar korkunç değil.
Ya bu... Abi.
Ben gülüyordum. Ben gülüyordum.
<laughs> Neyse hadi devam. Evet.
Taş kağıt makas.
Yes be, bu sefer Demir. Bu sefer Demir izliyor. Arkadaşlar Demir'e şu kulaklığı ayarlayacağım. Bu daha az ses veriyor. Neyse arkadaşlar hadi Demir de izlesin. Evet arkadaşlar Demir'i ayarladım o kulaklığı. Hadi bakalım.
Böyle Demir. Korkmadı. <laughs> Lan niye korkma? Hayır, en korkuncu geldi. İnşallah bu da ben kazanırım.
Taş kağıt makas.
Hayır.
Hadi.
Evet hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yes be! Demir izliyor. Demir izliyor. Yemin ederim Demir izliyor. Demir izliyor. <laughs> Yes be. Hadi arkadaşlar Demir izlesin. Evet arkadaşlar Demir en korkuncunu izliyor. Ben bakmayacağım. Sen bakacaksın.
Aa.
Sen bak bak. Bakacaksın. Sen hakkımla yendim onu.
Ya böyle yaptım. Ay yaptım.
Neyse <laughs> hadi devam edelim arkadaşlar.
Ben korkmuyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır ben izliyorum bu sefer arkadaşlar.
Ben bakmayacağım.
Neyse hadi hemen izleyelim.
Ben de bakacağım. Bakacağım lan. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Böyle bakacağım.
Tamam izle bakalım. Bir dakika.
Ver ben.
Evet. Şimdi bir dakika. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar ikinci korku videomuza geç. Evet geçtik, hadi bakalım. İzliyorum. Bu arada arkadaşlar Demir'de kulaklık taktı ama ondan ses gelmiyor şu an.
Ya o nasıl ses gelsin?
Yok ya, sıra sıra işte. Ben korkmuyorum abi. Korkmayacağım. Bak dedim. Ben içimden korkuyorum böyle korkmayacağım deyince. Neyse hadi ikinci bilmem kaçıncı taş kağıt makasa geçelim. Evet. Allah <laughs> arkadaşlar bir dakika. Evet hadi bakalım.
Taş kağıt makas.
Ya <laughs> yine ben izliyorum. Allah kamera gidiyor.
Yeah. Ya ben takayım. Ben takayım. Ben takmayacağım.
Yok ama bende bir şey olmaz.
Bakmayacağım. Ben.
Cesaretli çocuk. Tamam hadi bakalım. İzliyorum. Ha 4. Bakalım korkunç muydu bu? Abi.
<laughs> Bakacaksın.
Bu bir saat sürüyor bu arada.
<laughs>
Biz böyle azıcık izlemiştik.
Ne çıkıyordu oradan?
Bazılarını böyle.
Ne çıkıyordu oradan?
Ha?
Ne çıkıyordu oradan?
Bilmiyorum. Ha, korkuyorum.
Ama o kadar korkunç değildi bu, değil mi?
<laughs> Yani çok korkunç değildi evet.
O kadar. Evet.
Ama ben vallahi korktum aniden çıkınca. Neyse hadi. Kulaklığı ben yine taktım ama bir şey olmaz.
Taş kağıt makas.
Yes! Demir izliyor. Demir izliyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Tamam, evet arkadaşlar.
Ben çekiyorum.
Arkadaşlar gitsin artık ama yani.
3.
Ben çıkarayım.
Hayır.
Ha, en korkuncu bu. En korkunçlarından. Gibi gibi aslında.
Bu kaçtı? 4 müydü bu? 3 mü?
4, 3, 3, 3, 3, 3.
<laughs> Korktum.
Ya bu ses sana çok şey, çoktu.
Neyse arkadaşlar hadi.
Ama biraz da korkmaya şeyli.
Efendim? Tamam arkadaşlar, Demir'e çıkarsa ben izleyeceğim. Zaten 2 tane kaldı.
Tamam.
Tamam hadi taş kağıt makas gel.
Taş, kağıt, makas.
Abi ben yine yenildim.
Tamam ben takacağım, ben takacağım.
Ya tamam hadi.
Ben takacağım.
Zaten yenilmiştim şu an Demir'e. Yani ben takacaktım. Demir cesaret bende. Evet hadi bakalım. O zaman diğerini ben izleyeceğim.
Ama ben yani tamam.
O zaman diğerini ben izleyeceğim. Tamam hadi. Aa, ya bu. Hadi bakalım.
Bu kadar küçük.
Tövbe tövbe arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar izlemeyin lütfen yoksa
Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben anlatara.
Bağırıyor işte. <laughs> Neyse hadi son taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Arkadaşlar Hayır.
Ben çekeceğim. Ya ben cesaretliyim.
Arkadaşlar bu sefer bana çıktı ama gerçekten ben yenildim. Allah aşkına Demir.
Hayır.
Hayır Demir. Hadi ama.
Ben cesaretliyim.
O zaman ikimiz yapalım.
Peki, peki.
Nasıl?
<laughs>
O zaman dur beraber mi takak şöyle? Neyse buradan ses gelsin o zaman, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi geçelim. Ya kamera kayıyor. Neyse hadi.
Çok tatlı.
Evet sonuncuya geldik.
Çok tatlı. Çok tatlı. Çok çok çok.
Arkadaşlar bu kadarmış. Neyse hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz da şu kamera bir kaymasa artık.
Evet. Kamera, o kamera mı?
Evet.
Bakın şöyle taktım içimden.
Ya.
Şöyle geçsin.
Nasıl takmış ya?
<laughs>
Neyse hadi. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hayır yine ben yenildim. Takıyorum. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Evet şu an ikinci videomuzdayız. Bundan daha çok...
Dur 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 be.
Ne oldu? Tamam arkadaşlar Demir bir şey al. Nereden? Orada şeker alıyor. Tamam.
Arkadaşlar ister misiniz?
Heh. Arkadaşlar şeker var burada, ister misiniz? Önünüze koydum şöyle. Tamam. İstediğiniz zaman yersiniz.
Lan nasıl yiyecekler ya?
Neyse kalsın işte. Neyse hadi. Video izliyorum.
With Miko Brando, our tour guide here, and you're looking at the doors.
Evet.
You can see the locks on the doors. Miko, privacy was key in this room, obviously.
Öğretmenler
Abi.
Abicim ben
Michael Jackson'ın evi değil mi bu?
Evet.
Ben biliyorum oradan bir şey geçecek. Aha geçti. Korkuyorum. <laughs> JumpScare mı?
Ben bile korktum ya.
Tamam arkadaşlar, Demir takmasın. Çok ya korkuyormuş. Neyse hadi. Şimdi taş kağıt makasa devam. Hadi.
Ama ben takmayacağım.
Tamam, takmayacak Demir. Ben takarım.
Tamam hadi. Sen cesaretli.
Yes! Demir elendi.
Ya 3'te biter.
Ne? Daha deminden beri bir tane yapıyoruz.
Neyse.
Neyse sen hadi kulaklık takma. Önünde tut, tamam mı? Ya da şunu mu önünde tutacağım? Ama zaten şunu önünde tutsam bunun sesi gelir. Ya önünde tut işte, bir şey olmaz. Bunun yarısı gelir aslında. Bu da çok kötü değil yani arkadaşlar. Neyse hadi. Evet, ikinci videomuz. Hadi hazır mısın Demir? Merhaba palyaço abi. Şu an önünde kulaklık, ses geliyor zaten baya bir verdiği için. Şu an ses gelecek jumpscare attığı zaman.
Oley.
Dur şöyle tutalım aramızda. Üzüldü be aga be. Lan ışık kapandı. Bu neydi? Bu neydi şimdi? Hiç korkunç değildi.
Bir de sessiz.
Evet.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar.
Sen de su de.
Allah aşkına.
Sen de su de.
Allah abi. Şekeriniz düştü arkadaşlar. Tamam. Hadi hadi. Ya oğlum yap artık. Hadi.
Ne?
Hadi. Taş yap.
Taş kağıt makas.
Aa, yine Demir elendi. Takacağım mı takmayacağım mı?
Takmayacağım.
Tamam, takmayacakmış.
İkimiz takmıyoruz ya.
Yok ben takacağım. Ben takacağım.
Ne?
Videonun konusu nasıl olsun.
Cesaret.
Evet arkadaşlar, şimdi Demir izleyecek. Önünde tut kulak. Neyse tamam, ver o zaman.
Şuraya koy.
Ben duyuyorum ama ortamıza koyuyorum. Evet, yolda gidiyorlar.
Dur şöyle şöyle yaklaşacak şöyle.
O ne? Araba.
Abi örümcekti galiba.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, son bir video kaldı, hadi. Taş kağıt makas.
Aa!
<laughs> Hadi Demir.
Bir de şöyle korkarak atla.
Hadi 3.
Aa!
Bu ne ya? 3, 2, 1. Ya yine ben elendim ama ben takıyorum. Hadi arkadaşlar hadi. Arkadaşlar şimdi. Evet, burada Demir, burada ben.
Küçücük boyuyla demir.
Evet.
Şaka yaptım, şaka şaka.
<laughs> Korkuyorum. Bitti arkadaşlar, bu kadardı. Neyse hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bence çok eğlenceli bir video oldu. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için.
Arkadaşlar birazdan da video çekeceğiz.
Evet.
Like atarsanız 500 milyon like atarsanız size kurban oluruz.
Evet arkadaşlar. 500 milyon, evet arkadaşlar, imkansız ötesi video YouTube'da herhalde öyle bir şey yok.
İmkansız şey yaptık, bir de bize şey atmayacaksınız değil mi? Siz
<laughs> Neyse arkadaşlar hadi.
<laughs> Hadi 500 milyon 500 milyon like atarsanız size aferin, kurban olayım size.
Çok uzatmayalım. Tövbe. Neyse arkadaşlar hadi.
Şaka.
Sağlıkla kalın ve görüşürüz.